Merhabalar sevgili YouTube arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Evet. Berlin'den selamlar, sevgiler hepinize. Evet. Gördüğünüz gibi <clears throat> Berlin'e geldim. İlk videomu atacağım size inşallah. Allah nasip ederse. Evet. Gazelleri görüyor musunuz? Evet, sonbahar, kışa doğru geliyoruz. Şuraya bakın, her yer gazel. <clears throat> Evet. Soğuk da gelmiş. Bugün ciddi anlamda soğuk. Görüyorsunuz herkes paltolarını giymiş artık. Kış gelmiş. Yapraklar sararmış. Çoğu da yere dökülmüş dediğim gibi. Şuraya bakın. Her yer gazel. <clears throat> Yine yenidenBerlin. Evet. Dedim şöyle bir turlayayım. İnanın geldiğimden beri ilk defa dışarı çıkıyorum. Biraz üşütmüşüm. Sesimden de belki anlarsınız. Ağaçlar bazıları sapsarı, bazıları yemyeşil. <clears throat> Evet, biraz üşütmüşüm. Üstünüze afiyet. İşte bugün çıktım. Şöyle dedim bir turlayayım. Bir Aldi'ye gideyim. Bir dolanayım dedim. Bir hava alayım. Evet. Evet. <clears throat> Dün gece de sabaha kadar yağmur yağdı. Şu anda da biraz çiseliyor. Şöyle dedim. <clears throat> Zaten buranın yağmuru eksik olmaz. Evet. Bu aralar <clears throat> bayağı bir salgın var galiba. Neredeyse herkes hasta. Neyse. Allah'ım herkese şifa versin. Yardım etsin. Evet. Evet. <clears throat> Bu aylarda her renk yaprak oluyor, görüyor musunuz? Ne kadar güzel.
Benim de şuraya girmem lazım. Evet. Birazdan da Karstadt'a girelim. Neler varmış bir bakalım ha hep beraber. Şimdi bir pasaja girmem lazım. Oradaki eczaneye sapmam lazım. Ufak bir işim var. Oradan sonra Karstadt'a sapar. Bakarız neler var neler yok. Evet. Pasaja girdik. <clears throat> Eczaneye kadar girmem lazım. Alacak olduğum kağıtlarım var. Bir gireyim çıkayım, yine görüşeceğiz. Hadi bakalım. Girelim şuraya, neler varmış bakalım. Buranın da şeklini değiştirmişler. Böyle başlamıyordu. Meyve yeri, sebze yeri ilerideydi. Öteki videolarımdan hatırlarsanız. Dizaynını değiştirmişler. Görüyor musunuz? Patlıcanlar altmış dokuz sente düşmüş tanesi. Aslında alınır. Evet. Alalım. Evet. <clears throat> Biraz patlıcan aldım. Burada raps öğüler. Şu bir litrelikler bir elli dokuz. Ayçiçek yağları da bu. Sonnenblumenler de bir doksan dokuz. Görüyor musunuz? İyi yani. O kadar da pahalı değiller. İdare ediyorlar. <clears throat> Burası da böyle çikolata reyonu. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Şöyle kırmızı yazıları görürseniz onlar ucuzluk oluyor. <coughs> Etler altı kırk dokuzdan dört doksan dokuza düşmüş. beş yüz gram yarım kiloluk etler. Görüyorsunuz. iki doksan dokuza kıymalar ama bunlar karışık. Gemişti demek, karışık demek. Alınmaz yani. Rinderfleisch dört yirmi dokuz. Benim alacağım bu. Ya da şu. Her yerin şekli değişmiş. Aradığım aradığım yerde bulamıyorum. Bunun yeri değişmiş, bunun yeri değişmiş. Ay bir tane de süt alalım. Şuradan bir tane de süt. Bunlar da Halloween'in şeyleri böyle, çikolataları, şekerleri. Yani Halloween demek Cadılar Bayramı. Cadılar Bayramı'nın mahas kekler, şekerlemeler filan. Görüyorsunuz. Bu çiçekler de çok güzel oluyor. <clears throat> Şunlara bakın. Süsler müsler. Şunlar da enteresan. Bunlar birer euroya düşmüş. Görüyorsunuz. Enteresan enteresan şeyler var. Görüyor musunuz? İnsan gibi gece rüyasında görse korkar be. <laughs> Evet, ufak tefek bir şeyler aldık. Çıktık şimdi.
Goya hiçbir şey almayacaktım. Gene yüklendim gidiyorum. <laughs> Evet, pasajdan çıkıyoruz. Evet. <clears throat> Buradan da bir ufak Karstadt'a sapalım. Bakalım neler var neler yok. Havada ciddi anlamda soğuk. Gerçekten. Ay, hastalıktan mıdır nedir şu anda gerçekten üşüyorum. Ne varmış? <clears throat> Sechs Tage Rennen. Altı gün yarış. Schnell sein lohnt sich. Lohnt sich. Hızlı olma, hızlı olmakta fayda var. İyi hadi bakalım girelim içeri, neler var görelim. Şunu alacaklarınızı <clears throat> kırk euro sparen, yani kırk euro e, ucuzluk yani yapın, kar yapın gibi. Hı? Bir bakalım bakalım neler varmış. Ay böyle şeylere de bayılıyorum. Her sene kurulduğu gibi yine kurulmuş. Şunlara bakın. Çok güzel. Yine kostümler. Halloween. <clears throat> Halloween kostümleri. Gençlerin dikkatini çeker böyle takılar.
Böyle maskeler. <laughs> İşte. Evet, bana uygun bir şey bulamadım. Şöyle bir kısa bir gezi yapayım dedim. İnanın dediğim gibi ilk defa çıktım. Bir hava almış oldum. Bugünlük de bu kadar olsun. Pek de halim yok. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.